Beni sokağa attı demedi. Senden nefret etmedi.
Herkesten haberim var.
Kader'in babasını bana hemen da senin yüzünü görmeyeceğim.
Peki.
Yaptıklarının bedelini ödeyecekler.
O kağıdı okuduğunda olacakları görmeye dayanamam. Şimdi ölürüm daha iyi.
Berrak!
Adalet yoksa bu dünyada biz niye yaşıyoruz?
Güller ve Günahlar'ın 5. bölümünde Zeynep, Berrak'ın ayrılma zamanının geldiğine ve bunu kızının kaderi olarak kabullenmesi gerektiğine inanır, ancak sürprizler henüz gelmemiştir. Berrak, her şeyi altüst edecek ve olayların gidişatını tamamen değiştirecek yeni bir hamle planlamaktadır. Gizemli planı herkesi şaşkına çevirecektir. İntikam mı yoksa yeni bir başlangıç mı? Oğluna gelince, herkesin sandığı gibi ölmeyecek, aksine, ölümle mücadele ettikten sonra hayata geri dönecektir. Yaklaşan olaylar, gömülü sırları ve beklenmedik gelişmeleri ortaya çıkaracaktır.